Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir Sıddık'la beraber üç gece ve üç gün Sevr mağarasında duruyorlar. Bu esnada tabi Hazreti Ebubekir Sıddık'ın kızı Esma ona süt getirip onlara verirmiş. Tabi müşrikler böyle onların kaybolduklarını anlayınca artık Mekke'nin her tarafını didik didik aramışlar. Her kabileden kuvvetli olan adamlarını getirmişler. Demişler ki kim bunu bize getirirse veyahut da öldürürse kendisine yüz deve vereceğiz. Tabi bunların içerisinde de Suraka varmış. O onlar böyle iki kişiyi izleyici olarak tutmuşlar. Ta izlerini Sevr mağarasına kadar getirmişler. Demişler ki buradan başka tarafa gitmemişler. Tabi o müşrikler de gelmişler, Sevr, yani mağaranın kapısına gelmişler ve e, Hazreti Cebrail Cenab-ı Hakk'a der ki ya Rabbim, müsaadeniz varsa bunları kendi kanadımla ben koruyayım. O da der ki ya Cebrail, ben mahbubumu en zayıf mahlukumla koruyacağım. O zayıf mahluk nedir? Örümcek ağıdır. E tabi bundan önce iki tane güvercin de gitmişler içeriye, yuvalarını kurmuşlar. Tabi Cenab-ı Hakk'ın emriyle bu örümcek de ağını kurar ve ağzına örümcek ağı bulunur, yapılmıştır. Bunlar kafirler gelirler, eğer başlarını azıcık da böyle eğselerdi onları görürlerdi. Fakat eğmemişler. Tabi Cenab-ı Hak Müslüman onlara yardım ettikten sonra o kafirler hiçbir şey yapamaz. Hazreti Cebrail, Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın korkmaya başlıyor onların gördüklerin, gördükleri zaman. Tabi içeride onlar müşrikleri görüyorlar fakat o müşrikler onları görmüyorlar. O da korkuya girer ve böylelikle der ki ey gözümün nuru, ben kendimden korkmuyorum, senden korkuyorum. Eğer ben gidersem normal sıradan bir insanım. Fakat siz giderseniz ümmetin başı kesilir. O da der ki korkma, Allah bizimle beraberdir. Şu ayeti okuyorum. La tahzen innallâhe ma'ana. Mahzun olma. Muhakkak Allah bizimle beraberdir. Ve böyle söyledikten sonra Hazreti Ebubekir Sıddık'a bir teselli veriyor.
O esnada tabi örümcek ağını yapmıştır. Oradaki güvercinler üç gün ve üç gece orada duruyorlar. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala anhu der ki ey gözümün nuru, bu, bu güvercinler bizimle beraber burada kalmışlar. Onların hiç yediklerini, hiç içtiklerini görmemişiz. Yani hiçbir şey yememişler, hiçbir şey de içmemişler. Bunun sebebi, hikmeti nedir? Böyle derken Cenab-ı Hak Hazreti Cebrail gönderir ve der ki benim mahbubime selamım söyle. O Hazreti Ebubekir Sıddık'a söylesin, koluma söylesin, onlarla konuşsun. Konuşuversin. Ve böylelikle Cebrail, Hazreti Cebrail aleyhisselam Allah'ın selamını Hazreti Peygamber Efendimiz'e getiriyor aleyhisselam ve der ki işte onlarla Hazreti Ceb, Hazreti Sıddık onlarla konuşsun. Hazreti Sıddık onlardan sorar. Diyor ey güvercinler, tabi onlarla konuştuğu zaman güvercinler de bile dile gelir ve e, Hazreti Ebubekir Sıddık der ki ey güvercinler, biz burada üç gün üç gece duruyoruz. Siz de bizimle beraber duruyorsunuz. Sizin hiçbir şey yediğinizi, hiçbir şey içtiğinizi görmedik. Bunun hikmeti nedir? Onlar da der ki ya Ebu Bekir, Cenab-ı Hak bizi öyle yaratmıştır. Demiştir ki böyle acıktığınız zaman, susuz olduğunuz zaman Hazreti Ebubekir Sıddık'ı seven, ona onlara baktığınız zaman doyuyorsunuz ve sanki de su içmiş gibi oluyorsunuz. Bizim başka onu sevmeyenlere baktığınız zaman susuz oluyorsunuz, acıkırsınız. İşte bundan dolayıdır üç gün siz, üç gün üç gece siz buradasınız. Sizlere baktığımızda doyuyoruz ve çok sanki de su içmiş gibi oluyoruz. Bizlerde hiçbir sorun olmaz. Cenab-ı Hak hepimizi onlarla haşr etsin. Amin.